Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Baba konu fonksiyonun beşinci testine kadar geldik. Bismillah diyelim. Birinci soru. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f ve g fonksiyonları için bu e, verilen bir eşitlik var. Buna göre de G O F yedi nedir? Burada şu kazanımı bizden istiyor. Bir fonksiyon ile o fonksiyonun e, yanlış yazdım. O fonksiyonun tersinin bileşke işleme girmesi, yani fonksiyonla kendisi işleme girdiği zaman burada ne kalır? Birim fonksiyon kalır. Yani x. Tamam mı? Yani içeri diyelim ki şurayı sileyim. Şurayı tersini güzel yazayım. Eksi bir, beş. Fonksiyonun tersinde ve düzünde beş, daha doğrusu öyle tersini düzünü birleş, bileşke işleme soktuysa içeri beş yazdıysa sonuç beş olacak. Tamam. Bu mantıklı. Şimdi şurada da anlayacağız şimdi. G O F nedir? G'nin içinde F yedi nedir? Bu kazanımı anlattık. Şimdi devam edelim. Şimdi F yediyi bulalım. Şurada x gördüğüm her yere içeri yedi olmasını istiyorum ya. yediye eşitlerim ki x yerine ne yazarsam yedi ol-, olmasını sağlarım. Onu bulayım. iki x sekiz x dört. X gördüğüm her yere şurada dört yazayım. F yedi. dört yazarsam iki kere dört sekiz, bir yedi. dört yazarsam yukarısı beş, aşağısı dört eksi üçten bir beş. Yani G'nin tersinde beş eşitmiş. Şimdi dikkat et. Tek tek. G'nin yeri F yedinin yerine G'nin tersinde beş yazarım. G bileşke, bileşkeyi böyle de yazabiliyoruz. G'nin tersinde beş. Şu örneği rastgele vermiştim, tuttu. Bir fonksiyonu kendisine ter-, tersi ilişkiye girdiği zaman, e, tersi bileşke işlemine girdiği zaman birim fonksiyondur. Şuradaki değer kalır. beştir. O zaman sonucumuz bu bilgiye göre Ceyhan. iki. Fonksiyonlardan hangileri tanımlı olduğu her, bakın bir değer için demiyor. bir, iki veya üç değer için değil. Her A B için şu eşitliği sağlar. Evet, şurada birinci öncülü deneyelim. X gördüğümüz yere önce A eksi B yazalım. X gördüğümüz yere A yazalım, B yazalım. Sonra bu eşitliği sağlar mı? A eksi B yazarsak x yerine üç üzeri A eksi B eşittir. F A, x yerine A yazarsam üç A bölü F B, x yerine B yazarsam üç üzeri B. üç üzeri A eksi B, üstü sayıları bilginden biliyorum ki tabanlar aynı sayı yazarım. Üstler farkını alırım. Evet, A B ne olursa olsun bu eşitlik vardır. Çünkü A eksi B A eksi B'ye eşittir. Bu sağlar. bir olacak zaten. Tamam mı? Hangisi doğrudur diyor. Biri sağlar. Birin olmadığı şıkları yuvarla. İki, yok yok. Oba, üçü zaten elemiş oldun neredeyse bu bilgiyle. iki inceleyelim. X yerine A eksi B yazarsan A eksi B'nin kübü eşittir. X yerine A eksi B yazdım. X yerine A yazarsam A'nın kübü bölü. X yerine B yazarsam B'nin kübü. Şimdi dikkat et. A eksi B'nin kübü. Bu da üslü sayı bilgimden biliyorum ki A bölü B'nin kübü. Bu eşit olabilir. Belki öyle sayılar bulabilirim. Yukarı eşitse aşağıda da eşittir. A eksi B A bölü B. Ama bana diyor ki her A B için. Her A B için sağlanır mı? Hayır. Sağlanmaz. Bu da gitti. Zaten üçüncü şıkta da olmadığını görüyorsun. Elenmişti zaten. Yalnız bir diyoruz. Adana. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. Eksi beş beş aralığındaki her x için fx x kare eşit. Her reel sayı için de fx x artı ona eşit. Buna göre f yüz elli altı nedir? Yani diyor ki içeri bir sayı yazdın mı? Her on tane de bir kendini tekrar eder. on fazla da. Tamam mı? Şöyle düşün. bir yazdım on bir ile. Ee, tamam mı? Güzel. on bir yazdım on fazlası yirmi bir ile bak. Hep on on artan değerler birbirine eşittir. X yerine yazdığında tabii ki. E o zaman şu mantıkla düşünelim. Ben yüz elli altıyı bulamam. Sakın x kare yüz elli altıdır gibi bir eşitlik yapma. Bu eksi beş beş aralığındaki x değerleri için. yüz elli altı eksi beş beş arasında mı? Değil. O zaman şu bilgiyi kullanırım. Bu bilgi bana diyor ki on tane bir değer artıyor. Yani şöyle düşün. F bir F on bire eşittir. Bu da e, eşittir F yirmi bire. E, tam mant diğer mantıkla arttıkça değeri artmıyor ya, on tane de bir aynı. Geriye doğru dönersem de o zaman ben yüz elli altıyı geriye dönüp eksi beş beş aralığına sokmaya çalışayım. Şöyle yaparım. Eksi yüz elli altıyı on tane geri götür, yüz kırk altı, yüz otuz altı geri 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 gelir altmış altı, elli altı, kırk altı, otuz altı, yirmi altı, on altı, on tane daha geri götürdüm. F altıya kadar getirdim. Yani bu F altıya eşittir. Ama altı bu aralıkta değil. E, on tane daha geriye götürebilirsin. on tane daha çıkarırsam bundan f eksi dörttür. Tamam. Yani benim aradığım ifade f eksi dörde eşittir. Eksi dört bu aralıkta mıdır? Evet. O zaman burada kullanabilirim artık. Eksi dördün karesinden de sonuç on altı bulunur arkadaşlar. Şu Denizli. Dördüncü sorumuza hızlıca yol alalım. Şimdi bakalım burada ne diyor. Şöyle yuvarlayalım ortalığı. F A'dan A'ya bir fonksiyon. A'daki değerleri yazacağım. Sonuçta A'dan olacak. bire bir bir fonksiyon. A kümesi bu olduğuna göre F dört, F beş ve F altının toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi dikkat et. Şöyle yazalım. Bir küme. F fonksiyonu A'dan A'ya tanımlı. Niye bu da kalın? Heh. Şuna A diyelim. A kümesinden A'ya tanımlı. A'nın elemanları dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, biraz güzel yazayım. Çok karışık yazdığım için herhalde böyle sığmadı.
Şöyle yapalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. A'da görüntü kümesi de A'dır. A'dan A'ya tanımlı altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Peki birebir diyor. Şunların toplamının en az değerini bulayım. Çünkü sonuçlar tam sayı. Minimum ve maksimum değerlerini bulayım bu toplamın. Şimdi birebir diyor ya, F dört dört olsun, F beş beş, F altı altı. Çapraz da olsun. Önemli olan o değil. Önemli olan şudur. En küçük üç değer alabilir. O zaman bu üçünün toplamı en az ne olur? on beş. En fazla ne olabilir? Bu üç taneyi ben silerim. Kaldır. Bunların değerleri de en büyük üç değer alsın. İlla birebir alması gerekmiyor. F on bu olsun. F dört bu olsun. F altı da bu olsun. Tamam. En fazla bu üçünün toplamı ne olur o zaman? yirmi yedi olabilir. Kaç tane değer vardır? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı bir. Bakın tam sayı demesine gerek yok. Bazıları oraya takılır. Neden? Sonuçlar zaten tam sayı. Toplamda tam sayı olacak. on iki bir daha son üç, on üç, sonuç on üç olarak bulunur arkadaşlar. Ceyhan. Fx fonksiyonu verilmiş. Fx iki x eşittir x kare artı fx. F sekiz yirmi dört olduğuna göre f iki. Şimdi bir değer vererek zaten olayı çözeceksin sen. Çözmen gerekiyor. X yerine biz dört verelim. Neden? Şu bildiğimden yola çıkmam lazım. F sekiz oldu. dördün karesi on altı artı F dört. Peki F sekiz yirmi dörtmüş. Bunu karşıya atarsam F dört ne çıktı? sekiz. Hemen bunu işaretle. Sonra devam edelim. Peki F ikiyi bulacağım. Oradan da yola çıkarım. Şurayı kullanırım. X yerine her yere iki yazın. F dört eşittir ikinin karesi dört artı F iki. Güzel. F dördü ben boşa bulmadım. sekizdir. Bunu da karşıya atarsan F iki diye benden istediği değeri dört olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Bursa. altıya geldik. Bayağı geri gidelim. Şimdi bana diyor ki sabit açılış ücreti olan bir taksimetre taksinin gittiği her bir kilometre için aynı miktarda ücretlendirme yapıyor. Birinci ve ikinci durumda taksinin aldığı yol ve taksimetrenin ücretlendirme bilgisi yukarıdaki gibi gösterilmiştir dedi bana. Peki. Taksinin gittiği yol kilometre cinsinden değeri x olmak üzere taksinin T L cinsinden gösterdiği ücreti ifade eden fonksiyon. Yani ne kadar kelime yapmışlar bak. Ne kadar. Yorum yapıyorum. Fx yani x kilometre gittiğinde ne kadar ücret vereceğini x değişkenine göre bulacağım. Şimdi dikkat edin. üç kilometreyken böyle gösteriyor. Siyah belli bile olmuyor. Kaldıralım siyah. Burada iğrenç durdu.
üç kilometre. Fiyat bu. yedi kilometre gösterdiğinde fiyat bu. Demek ki dört kilometre gittiğinde tutarı bulurum ben. Tamam mı? üç kilometreymiş. Sonra yedi kilometre gösterdiğinde dört kilometre gittim. Ne kadar yakmış? Gösterge yirmi dört buçukken elli buçuğa gelmiş. Tam yirmi altı lira yakmış. O zaman bu bir kilometreye ne kadar alıyor? yirmi altı bölü dörtten on üç bölü iki alıyor. Bir de açılış ücreti var. Nereden anladım? bir kilometreye on üç bölü iki yakıyorsa üç kilometreye ne kadar yakması lazım? Normalde üç kilometre gitmiş ya. üç ile çarp otuz dokuz bölü iki. Tamam mı? Ne eder? on dokuz buçuk lira. E yirmi dört buçuk lira yazıyor taksimetrede. Demek ki beş lirada açılış sabit ücreti vardır. Tamam mı? Sabit açılış ücreti olan diyor. O zaman derim ki beş lira sabit ücret var. O sabit zaten. Ne kadar giderse gitsin. Diğerinde de kilometre başına on üç lira yakıyor. on üç bölü iki lira pardon. X kilometre giderse o kadar alır. Ne kadar giderse. O zaman benim fonksiyonum böyle tanımlanır. on üç bölü on üç x bölü iki artı beş. Dikkat et. O zaman Ceyhan'da buluyoruz. yedi. Biraz dikkat etmek lazım burada. Ee, şöyle yapalım. K kümesi veriliyor. Böyle x'lerden oluşuyor. X iki ile altı arasında tam sayı, M de bir tam sayı olmak üzere. K fonksiyonu K'dan tam sayıları tanımlı. F fonksiyonu böyle. F'in görüntüsü nedir? Şimdi yorumlamaya başlayalım. Şimdi K fonksiyonuna dikkat et. Nelerden oluşuyor? Kümesi pardon. iki ile altı arasında tam x'lerden oluşuyor. X de tam sayı. iki dahil, üç, dört, beş, altı dahil. Dikkat dahil değil. Dikkat edelim buna. F'in görüntüsü ne demektir? K elemanını yazdığım zaman, K'nın elemanlarını yazdığım zaman ortaya çıkan durumdur. Peki bakalım ne durum ortaya çıkıyor? K'nın elemanı ama diyor ki F fonksiyonu da öyle bir fonksiyon ki diyor ki içeri yazacağın sayı üçün katıysa başka bir fonksiyon uygularım. Başka bir e, durum var. üçün üç ile bölümünden kalan bir ise başka. üç ile bölümünden kalan iki ise başka. Tek tek bakalım. ikiyi yazacağım. iki üç ile bölümünden iki kalan bir ifadedir. O zaman buraya yazılır. X yerine iki yazarım. Sonucu da iki oldu. üçe bakarım. üçün katıdır. Buraya yazılır. X yerine. üç eksi ikiden bir. dört. Şuraları böyle biraz temizleyelim be. Tamam. dört yazarsam dört üç ile bölümünden kalan bir sayıdır. Yani x burada buraya, şuraya yazılmalı. dört eksi birden üç. beş burada yazdım. beş üç ile bölümünden kalan iki olan bir sayıdır. Burada buraya yazarım beş. Küçükten büyüğe yaz. Belki genellikle öyle yazılır. Çünkü bir, iki, üç, beş. Yanılıp dört de varmış gibi D'yi işaretleme. Görüntü kümesi bir, iki, üç, beş. Yani Bursa olur arkadaşlar. sekiz. Şöyle yapalım. Biraz da yaklaşmakta fayda var. Fx fonksiyonu veriliyor. iki x artı üç diye arkadaşlar. Verilenlere göre bu ifade nedir? Yerine tek tek yazalım. F üç bir. üç yerine A yerine üç, B yerine bir yazalım. O zaman ne demekmiş bu? F üç artı F bire eşitmiş. Tamam mı? Bunu buldum. Eksi. Şimdi diğerini hesaplayacağım. Şu eksiyi yazdım. F iki beş. A yerine iki, B yerine beş yaz. A iki beş. Yani F iki artı F beş.
Peki. Güzel. Şimdi tek tek değerlerini bulmak gerekecek. F üç. X yerine üç yazılarak bulunur. üç kere iki altı, üç daha dokuz. Artı F bir. bir yazarsam iki kere bir iki, üç daha beş. Eksi F iki, iki yazarsam yedi. Artı F beş yazarsam iki kere beş on, beş daha on üç. Şura on dört. Bura yirmidir, önünde eksi var. Eksi yirmi. on dört eksi yirmiden de istenilen sonucun eksi altı çıktığını görüyoruz. Ceyhan. Hop. Geri gelelim biraz. Aşağıda ibareler çok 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 önemli. Dikkat et. sıfır sonsuz aralığında tanımlı y ve f, y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre sıfır dahil yedi aralığında bir aralığındaki bir a sayısı için hangileri doğru? Bak dikkat et. Dahil veya değil işareti çok önemli. sıfır üç arasında bir reel sayı buluyorsun, eşit değil. Yani şu aralıkta bak. üç, sıfır. Bunlar dahil değil. Daima f fonksiyonu G'den büyük mü olur? F fonksiyonu pembe fonksiyondur. Hakikaten bak daima sıfır da üç dahil değil. Bu aralıkta daima pembe, yani bir A sayısı yazdığın zaman görüntüsü, G'nin görüntüsü budur. F'in görüntüsü bu. Nerede yazarsanız sağlanıyor. Bu doğrudur. Tamam mı? Peki şu kalabalıkları kaldıralım. İkinci öncülümüze gelelim. İkinci de bana diyor ki dört ile yedi arasında f daima G'den küçüktür. dört neresi? Şurası. Böyle bir çizgi çekelim ki o aralıkta olduğu iyice belli olsun. dört ile yedi arası. Dahil değil dört neydi? Daima f G'den küçük müdür? F fonksiyonu görüldüğü üzere mor, e, pembe fonksiyon. Daima küçük müdür? Hakikaten daha küçüktür. O zaman iki de doğru. Ne diyorum? Üçüncüye arkadaşlar. F A G A eşitliğini sağlayan iki farklı A gerçel sayısı vardır. Bak, F A G A eşitliğini sağlayacak. Peki burada ikisinde aralık belirtiyor. Burada belirtmediğine göre buradakine göre alacağım. İşi ikisinin iki fonksiyona, yani bir A değeri yazıyorsun. Sonuçlar ikisinde eşitse bu fonksiyonların grafiklerinin kesiştiği yerdir. Sıfır dahildi bak. Bu doğru. Tamam. Ee, bak kesiştiği yer bir, kesiştiği yer iki. üç tanedir arkadaşlar. Tamam mı? Bir hata yapmayayım diye tekrar tekrar dikkat etmeye çalışıyorum. Tamam. Onu da hallettik. Onu da. Tamam. sıfır yedi arasında doğru. iki tane. Heh, bana iki tane diyordu arkadaşlar. Ben üç tane buldum bak. üç tane. Ama işte buna dikkat edeceksin. Burada da yedi dahil değil. Bunu alamıyorum yani. iki tanedir. O zaman ne oldu? Bu da doğru çıktı. Üçünün de doğru olduğuna gör-, gördüğüme göre ne diyebiliyorum? Edirne diyebiliyorum arkadaşlar.
onuncu sorumuza geldik. Şöyle biraz daha sorumuza yaklaşalım. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre fx eşittir üç eşitliğini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Sonuç y'si üç olacak. Y'yi buldum üç. Bu, bu dostama çizerim. X eksene doğru. Kaç yerde grafiği kesiyor? bir, iki, üç, dört yerde kesiyor. O zaman dört tane vardır. Neden? Bir sayı yazdım. Sonucu eksi üç çıkmış. Burada bir tane daha değer var. Bak bir buradaydı, bir burada, bir burada. Bunun da sonucu eksi üç, pardon üç. sıfır yazdığımda da üç çıkıyor. Şurada dört yazdığımda çıkıyor. Zaten değerleri sorsaydı bilemezdim. Şurada bir değer var, bilmiyorum, bilmiyorum. Ama adedini soruyor. bir, iki, üç, dört tane değer için x değeri için üç eşitliği sağlanır. Bursa. Şimdi geldik grafik sorusuna. Grafik zaten çok zorlanılan bir kısım ama o kadar zorlanılmaması lazım. Şimdi yukarıda verilen fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bu tarz sorularda nasıl analitik düzlemde çizim yapacağını şöyle sana anlatmaya çalışalım. Yani hızlıca gidelim. Şöyle yapalım. Analitik düzlemi çizdik seninle. Evet, şunu alalım da hepsini aldık. Şimdi dikkat et. Bir analitik düzlem çizeyim. Pratik şekilde yapacağın şu. İlk önce hiçbir şey yokmuş gibi, yani şu sınırlar yokmuş gibi iki tane grafik çizeceksin tek tek. Y eşittir iki x eksi altı fonksiyonun grafiği. Nasıl bir fonksiyondur arkadaşlar? Ee, doğru fonksiyon. X yerine sıfır ver, y'yi kestiği yeri bul. Y'yi nerede kesiyor? Eksi altıda. Ee, tamam. Tamam. X eksi altı. Eksi altı şurası. X'e sıfır verdim, y'ye eksi altı. Y'ye sıfır verirsen iki eksi altı, x'i de üçte kesiyor. Burada kesiyor. Tamam mı? Nasıl bir fonksiyon? Bak dikkat et, keser, kesikli götüreyim. Şöyle bir fonksiyon. Ama bana diyor ki bu üçe eşit veya üçten büyük olan yerlerde geçerli. Öyle değil mi? O zaman ben şöyle yaparım. Hemen geri alımlarımı yapayım. Ee, şurayı, tamam. Geri aldım. Tamam, bu fonksiyon grafiği geçerli ama üçten sonrası için. üç de dahil üçü doldururum. Güzel mi? Anlayacağız. Bir de bunu eşitleyelim. Y eşittir eksi x. Bu birinci açıortay doğrusudur arkadaşlar. Şöyle geçer. İkinci açıortay doğrusu, özür dilerim. E bu x'ten üçten küçük yerler için geçerli. E şurası üçtü ya, x üçtü ya. üçten büyük yerler şurası için geçerli değil. O zaman onu alırım ben. Bakın dikkat et. Şöyle geri alırım. üçten küçük yerler için geçerli olacak. üç dahil değil. O zaman boşlukta budur arkadaşlar. Grafik kendini çizdirdi. Bakın üç. Tamam. Şu eksi altı başka bir yer için. Grafiği görüyorsun zaten. Otomatik kendini çıkartıyor arkadaşlar. Ceyhan. Diyorum. Test bitmiş, haberim yok. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.